Efendim Ömer Bin Abdülaziz Emevi halifesi. Emevi halifeleri çok eleştirilmiştir. Eleştirilerinin doğru olduğu yer çok fazladır. Çünkü savurgan insanlardı maalesef. Ama içlerinde temayüz eden şahsiyetler vardı. Bunlardan biri Ömer Bin Abdülaziz. Hazreti Ömer'in öz torunu. Ömer'in oğlunun evliliğinden doğmuş olan Leyla'nın evladı. 40 yaşında şehit edildi. 2,5 yıl halifelik yaptı. Dedesi gibiydi. Ömer neyse oydu. Dedesinin kopyasıydı. Çok adildi. Çok adil olmasından dolayı onu zehirlediler. Çünkü hassas davranırdı her konuda. Adalet konusunda, mahkemeler konusunda ve her konuda kılı kırk yaran, dini yaşamada çok özel olan, hatta büyüklerden biri diyor ki onun yanında hadis okumaya giderdik, ondan hadis öğrenirdik. Böyle bir adam. Şöyle bir olayı var, onu kısaca söyleyeyim, sonra neden söylediğimi söyleyeceğim Ömer'in torunu hakkında. Dostu efendim İmam Ebu Yusuf'un Kitab-ül Haracı'nda var bu bilgi. Bir dostu onu ziyarete gitmek ister. Ömer Bin Abdülaziz halife olalı bir yıl olmuştur. Derler ki halife şurada, odası şurada. Dostu anlatıyor. Odaya girdim diyor. Baktım birisi pencerenin önünde durmuş ama zayıf, sıska, hafif çömelmiş böyle, beli bükülmüş, saçları dökülmüş. Yanlış odaya girdim dedi. Çünkü Ömer Bin Abdülaziz çok alımlı bir delikanlı. Yolda yürürken o bölgenin bekar olan kızları onu görmek için çıkarlardı. Keşke bizimle evlense derlerdi. Gezdiği sokakta kokusu uzun süre gitmezmiş. Çok güzel kokular sürdüğü için. Tanınan giysisiyle, kıyafetiyle, karakteriyle, şahsiyetiyle çok özel olan bir adamdı Ömer Bin Abdülaziz. Ama halifeliğinin ikinci yılında dostu onu ziyarete gidiyor. Diyor ki pencerenin dibinde gördüm birini. Ona benzetemedim. Dışarı çıktım. Dedi ki dost içeri gir. İçeri girdim. Kimi arıyorsun dedim. Dedi bana. Dedim ki ben Ömer halifeyi arıyorum ama sana benziyor sanki ama ben oyum dedi. Dedim ki dostum ne oldu sana? Saçların dökülmüş, belin bükülmüş, iki büklüm zayıflamışsın. Sanki 2 sene 40 sene gibi. Dedi ki ben öyle oldum. Ümmetin derdi beni ihtiyarlattı. Üzüldüğümü görünce dedi ki mahşerde mezarın üzerine bir leş gibi atılmış olmaktan böylesi daha iyi.
Yarım sene sonra içeceğine, suyuna zehir kattılar ve şehit ettiler. Ama şehit olmadan önceki bir sahne çok önemli. Bir köle onu zehirler. Köleyi çağırır yanına. Evladım gel der. Beni niye zehirledin? Ölümünden bir saat önce. Köle der ki efendim der, bana çok para verdiler ondan dolayı. Ne kadar para verdiler evladım sana? 1000 altın verdiler. 1000 altın yanında mı evladım dedi. Köle dedi ki efendim yanımda. Onları bana ver bakayım oğlum dedi. Aldı köleden 1000 altını. Hazinedarı çağırdı. Yani hazineye bakan bakanını çağırdı. Dedi ki al bu parayı, deftere işle ve devletin kasasına koy. Tamam mı dedi? Evet efendim dedi. Sonra hizmetçiyi çağırdı, kulağına bir şeyler söyledi. Kendini zehirleyene. Zehirleyen peki efendim dedi. Kalktı ve gitti. Giderken sordular. Dediler ki giderken dediler ki hizmetçiye, Ömer bin Abdülaziz kulağına ne dedi? Ne dedi sana? Kalktın ve yürüdün. Tutuklamadılar yani. Tutuklamak isteyenlere eliyle işaret etti. Hayır dedi. Adam dedi ki bana kulağıma eğildi. Dedi ki oğlum kaç buradan. Ben biraz sonra öleceğim. Ben öldükten sonra seni asarlar. Sen gariban bir adamsın. Sen emir yere getirmiş bir kölesin. Senin günahın yok ki oğlum. Benim ölümüme sebep oldun ama sen ihanetin içinde değilsin. Sen bunu para için yaptın. Parayı ben devlete verdim zaten. Kaç kurtar kendini, kaç. Görünme buralarda. Dediler ki öldürelim mi onu? Ömer bin Abdülaziz hayır dedi. Onu bırakın gideceği yere gitsin. Katilini serbest bıraktı.